Doğada hiçbir şey kendisi için yaşamaz. Nehirler kendi suyunu içemez. Ağaçlar kendi meyvelerini yiyemez. Güneş kendisi için ısıtmaz, ay kendisi için parlamaz. Çiçekler kendileri için kokmaz. Toprak kendisi için doğurmaz, rüzgar kendisi için esmez, bulutlar kendi yağmurlarından ıslanmaz. Doğanın anayasasında ilk madde şudur. Her şey birbiri için yaşar. Birbiri için yaşamak doğanın kanunudur. Eski çağlardan süregelen bir anlayıştı bu. Bütünlüğü anlatırdı. Özü iki cümleydi. Ben, biz olduğumuz zaman ben olurum. Ben, ben olduğum için sen sensin. Nasıl giriş ama? Üf, ateş. Şimdi
Kardeş niye böyle başladın?
diyebilirsiniz. Demeyenler zaten beni tanıyordur. O kardeşlerime bir şey demeyeceğim. Ama diyenlere söylüyorum. Gezegenin en kral şehrinden sana selam olsun kardeş. Bazı rutinliklerden ve gereksiz resmiyetten sıkılıp alışılmışın dışına çıkmaya çalışıyoruz. Hoş geldin. Gelelim mevzumuza. Ben de hep derim doğada hiçbir şey kendisi için var olmaz diye. Birkaç yerde bahsi geçen Yellowstone Milli Parkı'na salınan 14 kurdun doğayı nasıl düzene soktuğunu, o coğrafyayı nasıl yeşillendirdiğini size anlatmak istiyorum. Sonuçta doğanın bize ihtiyacı yok ama bizim ona ihtiyacımız var. Lafı ne kadar klişe olursa olsun doğru kardeş. Bizim ona ihtiyacımızın olduğu aşikar zaten, bunu anlatmaya gerek yok. Ama doğanın nasıl bize ihtiyacı yokmuş, gelin hadi birlikte inceleyelim. Tarihler 1 Mart 1872'yi gösterdiğinde o dönemki Amerika Devlet Başkanı olan bu abimiz 3 eyaletin kesişimindeki 9000 kilometre karelik bir alanı ulusal park yapmak için imzasını atar kardeş. Dünyanın ilk ve hala da canlılığını koruduğu için günümüzün de en eski ulusal parkı o andan itibaren Yellowstone Milli Parkı olur. Tarihin bir yerinden itibaren av-avcı dengesi değişerek geyiklerin sayısı sürüsüne bereket hızla artmaya başladı cürüm. İnsan müdahalesi yok ya, haliyle orada en az bir bitki çeşitliliği bile dışarıdan bir müdahaleyle artırılamıyor. Neden bitki çeşitliliği örneğini verdim? Çünkü o bölgedeki haddinden fazla geyik varlığı da oranın bitki çeşitliliğini neredeyse yok olma derecesine getirdi. Çünkü nüfuslarının artış hızının oranından belki daha fazla oranda beslenme kaynaklarını azalttı. Ne çok oran dedim lan. Neyse kardeş, söylenene göre 1995 yılında 14 tane kurt sürüsü o bölgeye giriyor ve girer girmez de mevzu başlıyor. Mevzudan kastım da besin zinciri he. Hani bu üçgende herkes altındakini yiyebiliyor, üstündekileri yemek oluyor ya. Heh. İşte bu parkta da geyiklerin üstü yok, s**t aşağına denk takılıyorlar. Ne zamana kadar? Kurtlar gelene kadar.
Geyiklerin bazıları av oldular. Kaçıp kurtulanlar ise
Lan oğlum nasıl hayatta kalabiliriz la?
Ne bileyim ben.
diye aralarında istişare ede ede kurtlara karşı strateji geliştirmeye başladılar. Kurt kardeşlerimiz, ki burada şuradan bahsedeyim. Öyle güzel bir kurt videosu hazırladım var ya, video nasıl bitti, zaman nasıl geçti hiç anlamadım diyeceğiniz türden. Onu da şu an kartlara koydum. Dur, koyamadım. Heh, şimdi koydum. Geyiklerin kolayca av olabileceği vadi, boğaz gibi yerlerde dolaşmamalarını sağlayarak buradaki bitki çeşitliliğine nefes olmaya başladı kurtlar. Oradaki söğüt ağaçları da çok hızlı büyümeye başladı. Ama öyle böyle bir hız değil kardeş. Bitkisiz yani çıplak kalan vadi yamaçlarında söğüdün yanında titrek kavak denilen ağaçlarla donandı. Bildiğin orman oldu ha. Hikaye bitti mi? Tabii ki hayır. Daha yeni başlıyoruz dedim ya. Diğer ağaç türleri meyve vermeye başladı. Bu sayede sayıları çok azalan arılar ve kuşlar tekrardan bu parka dönmeye başladı. Arıların varlığı ile daha birçok bitki türü de yetişmeye başladı. Hani arılar o bitki senin bu bitki benim dönüp duruyor ya. Heh, o esnada polenleme yapıyorlar. Böyle avel avel dolaşmıyorlar kardeş, bir işlevleri var. Bu polenler de bitkilerde döllenmeyi sağlayarak bitki üretimini artırıyor. Bu yeni yetişen bitki türleri de diğer canlıları o bölgeye çekecek kapıları aralıyor. Nasıl? Biraz edebi konuşayım dedim. Biliyorsunuz kunduzlar ağaç kemirmeye bayılır. Geyiklerin kalabalıklığı yüzünden orada yetişmeyen ağaçlardan dolayı kunduzlar bu parkı terk etmek zorunda kalmıştı. Ama yeni yeni yeşeren ağaçlar kunduzları da eski ortamlarına çekti ve burada yaşamaya, aile kurmaya başladılar. Tabi bu karar hemen hadi ben burada yaşayayım diyerek olmuyor kardeş. Burada bir müteahhit edasıyla inşaat yapmaya başladılar. Yaşamaları için bent oluşturdular. Bu oluşturdukları bent de susamurları, çeşitli kertenkeleler, fareler, ördekler, balıklar, sürüngenler için hazır yaşanabilir bir ortam bıraktı. Tüm bunlar olurken kurtlar sadece geyikleri değil, aynı zamanda o bölgedeki çakalları da ya sayılarını azaltarak ya da kaçırarak hizaya soktu. Çakal sayısının azalmasıyla da sayıları çok az kalan farelerin ve tavşanların nüfusları hızla artmaya başladı kardeş. Fare ve tavşan gibi hayvanların tek hasmı çakal değil. Bu artış kızıl tilkileri, sansarları, porsukları, gelincikleri, şahinleri de buraya Yellowstone Milli Parkı'na çekti. Kurtların doyup bıraktığı leşler sayesinde kartallar ve diyen kargalar da gelmeye başladı.
Bizim neyimiz eksik?
Bazı ayılar da kurtların bıraktığı yemeklerden nasiplerini aldılar ve
Bu değişimin içinde biz de olmalıyız.
diyerek kurtlara geyik sayısını azaltma konusunda az da olsa yavru geyikleri avlayarak yardım ettiler. Ve artık av ve avcı dengesi fark edilir bir biçimde sağlanmaya başladı.
Mevzu sadece oradaki canlı yaşamı değil de ha. Yeniden canlanan ormanlar nehir setlerini sağlamlaştırarak nehrin akışını değiştirdi. Nehirler daha az menderes yapmaya başlayarak yollarını buldular. Bazı nehir kanalları göletler oluşturdu. Bu göletler de o nehirlerin kurumasını önledi. Yamaçlardaki ormanlar sayesinde erozyon önlendi. Daha aşağısı için de kıyıların çöküşü azaldı. Kurtlar sadece parkın ekosistemini değil, fiziki coğrafyasını da değiştirerek daha janti bir görünüm elde etmesini de sağladı kardeş. Geyikler için yeşillik, kurtlar için geyik. Ağaçlar için dolaylı yoldan kurt, kunduzlar için ağaç. Ördekler için kunduz setleri ne kadar önemliyse, sansarların varlığı çakalların avlanmasıyla, ayı ve kargaların varlığı da kurtların geride bıraktığı leşlere bağlıdır. İnsan yaşamında da bu bağlılık hangi ülkede, hangi sınıfta doğduğuna göre değişkenlik gösterse de bağlılığın özü değişmez. Emek olmazsa iş olmaz, işçi olmazsa patron olmaz, ezen olmazsa ezilen olmaz. Ve doğada hiçbir şey sadece kendisi için yaşamaz.